Okudum. Razi'nin mezhepçilik konusunda daha o zamanda nasıl ciğerinin yandığının delilidir bu. Mukallit birçok alime Kur'an'dan ayetler okudum. Mezhepleriyle çeliştiği için ayetlerden yüz çevirdiler.
Aman Allah.
Çok ilginç.
Mezhepleriyle çeliştiği için ayete karşı.
Leriyle çeliştiği için ayetlerden yüz çevirdiler. Bakınız yukarıda bin meselede imamıma aykırı görüş verdim diyen insandan beş yüz yıl sonraki durum bu. beş yüz yıl sonraki durum bu. Efendim. Yani zaman geçtikçe nasıl aleyhe dönüyor veya dört yüz yıl sonraki durum bu. Efendim. Araştırma yapan biri bu öldürücü zehrin birçok mukallidin damarlarında nasıl dolaştığını görecektir. Razi'nin ifadesi ben tefsirinde.
Onu, onu bir daha söyle ne olur.
Araştırma yapan biri bu öldürücü zehrin, öldürücü zehir diyor mezhep, mezhebe böyle yaklaşmaya.
Öldürücü zehir diyor buna.
Oysa ki Razi'nin kendisi de Şafii'dir yani. Ama ne olursa olsun mezhebe böyle yaklaşmaya, zaten orada bir mezhepten bahsetmiyor. Ben ayetleri okudum diyor, mezhebin görüşüyle çelişiyor diye ayeti red.
Ayet mezhebe aykırıdır bu ayet mi diyor sonuç olarak.
De aynı, aynen öyle, aynen.
Ya bu küfür bu küfür noktasına gelir.
Öyle demeyelim de cehalet ve taassup diyelim.
Ya ayet nasıl reddedilir? Böyle şey mi olur?
Taassup diyelim ve o taassubun neler işle, evet nasıl reddedilir değil mi?
Of!
Hadi, hadi e, söyleyeyim de e, görün bakalım. Kafire karşılık müminin öldürülmesine ayetlerin umumunu delil göstererek cevaz veren Ebu Hanife için Ebu Ubeyd El-Kasım bin Sellam, bu büyük bir hadis imamıdır. Efendim. Onun gibi Müslümanların kanını döken biri adam imam addedilemez.
İmam-ı Azam için söylüyorum.
İmam-ı Azam için söylüyor. Sübülüsselam'dan aldım efendim. Ya yine Muğni'de de var efendim. Buyurun. Yani e, ikisi de imam bunların, ikisi de güzel insan, ikisi de ümmetin yıldızları. Fakat neye? Onun gibi Müslümanların kanını döken. Niye Müslümanın kanını dökmüş? E, şu hadisi İmam-ı Azam e, hükme mesnet kılmaz. Efendim, e, la yuktelul mu'min bil kafir. Bir mümin kafire karşılık kıyas, kısas yapılamaz, öldürülemez. Yani bir Müslüman gitti bir kafir öldürdü efendim. O kafirin canına karşılık kısas cezası Müslümana verilemez. Anlatabiliyor muyum? İmam-ı Azam der ki bu candır. Can Allah'ın verdiği şeydir. Ennen nefse bin nefs diyor Allah. Cana karşılık can diyor Kur'an'da. Ve tah tahdit etmiyor.
Bunun kafiri mümini olmaz.
Buyur.
Bu yüzden mi karşı?
Bu yüzden karşı. Şimdi e, buyur. İşi, şimdi işi açınca İmam-ı Azam'ın yüreğinizden tebrik ediyorsunuz değil mi?
İnsanın tüyleri diken.
Ama öbür taraftan öbür imamımız, o güzel insan kalkıp kan döken diye e, bu şekilde lanse etmek, bu şekilde yorumlamak.
Bunu, bunu bu şekilde yorumluyor.
Bugün buna benzer çok daha dehşet şeyler görüyoruz da onun için eğer ibret almazsak nasıl tekerrür ettiğini görelim diye. Bakınız <clears throat> e, mezhep taassubuyla yapılan efendim e, Ebu Bekir el-Cüzcani Hicri iki yüzde vefat etmiş bir zat bu. Çok erken bir dönemde yaşamış. Onun zamanında Hanefi mezhebine mensup bir kişi Şafii birinin kızına talip olmuş. O da kendi mezhebini bırakır Şafii mezhebine geçersen kızımı sana veririm demiş. Onun kabulü üzerine kızını vermiş. Bu mesele Cüzcani'ye sorulduğunda başını önüne eğip nikah caizdir ancak o şahsın ölürken imansız gitmesinden korkarım. Çünkü o kişi kendince hak olan mezhebi hafife alıp kokmuş bir cife için bunu terk etmiştir.
Aman yarabbim. Aman yarabbim. Ya okuma bu örnekleri. Bu, bu, bunlar
Şimdi ama ama tarih ibret alınmak içindir. İbret almazsak eğer başımıza Allah pisliği boca ediyor.
et diyor işte.
Dolayısıyla bakın Mevdudi bir ilginç bir şey nakleder ama ben onun daha beterlerini gördüm. İbn Teymiye döneminde bir vakıf senedinde bu vakıf merkezimizde Hristiyanlar, Yahudiler ve Hanbeliler okuyamaz yazılıdır vakıf senedinde.
Vakıf Hanbeliler okuyamaz.
<laughs> Eyvallah.
Hristiyan, Yahudi ve Hanbeli öyle mi?
Evet, çok ilginç efendim. Yani daha ilginç, Alparslan döneminde uzun bir müddet cami minberlerinden Şia ve Eş'arilere lanet okunurdu. Nizamül Mülk iş başına gelince Eş'arilere lanete son verdi. Şia'ya ise okunmaya devam etti.